Ya yıldızlar bir sonraki büyük yeniliğiniz için gizli bir plan saklıyorsa? Sevgili kovalar, Eylül sizin için özgürlük ve yaratıcılık dolu bir ay. Başak'taki yeni ay düzeni teşvik ediyor. Ay-Merkür kavuşumu iletişim gücünüzü artırıyor. Venüs-Neptün karşıtlığı aşkta romantizmi ateşliyor. Ay-Plüton üçgeni dönüşüm fırsatları sunuyor. Mars ay sonunda enerjinizi zirveye taşıyor. Yenilikçi ruhunuz parlıyor. Planlı olun, hedeflerinize ulaşın. Bu göksel dansı avantaja çevirelim. Hazır mısınız? Günlük yorumlar için YouTube Shorts videolarımızı takip edin. Her gün yeni bir ilham alın. Eylül Kova burcunun vizyoner ruhunu disiplinle harmanlama zamanı. Yeni ay fikirlerinizi düzenlemenizi sağlıyor. Projelerinizi toparlayın, hedeflerinizi netleştirin. İletişimde parlayacaksınız. Fikirlerinizi net ifade edin. Yanlış anlaşılmalardan kaçının. Aşkta romantizm ve özgürlük zirvede. Gerçekçilikten kopmayın. Dönüşüm enerjisi güçlü. Eski alışkanlıkları bırakın. Yeni başlangıçlar için adım atın. Yaratıcılığınızı kullanın. Sabırlı davranın. Kendinize şu soruyu sorun. Hangi vizyonu gerçeğe dönüştürmek istiyorsunuz? Kova burcu mitolojide gökyüzü tanrısı Uranüs'le bağdaşır. Uranüs yenilik ve özgürlüğün tanrısı. Bir gün gökyüzünde yeni bir yıldız yaratır. Özgünlüğüyle herkesi büyüler. Kovalar, siz de bu ay Uranüs gibi yenilikçi olun. Fikirlerinizi hayata geçirin. Ama sabırlı olun. Plan yapın. Uranüs'ün hikayesi size ne öğretiyor? Mitolojik bir mucit olsanız hangi yeniliği yaratırdınız? Kova, zodyan vizyoner burcu. Hava elementinin sembolü. Yenilik, özgürlük, bireysellik taşır. Ama bazen mesafeli. Bu ay yaratıcı ruhunuzu disiplinle dengeleyin. Yeni projeler başlatın. Çevrenizi motive edin. Detaylara dikkat edin. Planlı ilerleyin. Vizyoner ruhunuzu nasıl kullanacaksınız? Kovanın özgür enerjisiyle hangi kapıları açacaksınız? Akuamarin taşı taşıyın. Yaratıcılık enerjisini çağırın. Sabahları beş dakika meditasyon yapın. Gözlerinizi kapatın. Uçsuz bir gökyüzü hayal edin. Enerjinizi dengeleyin. Her gün bir hedef belirleyin. Küçük başarıları kutlayın. Bir defter alın, ilerlemelerinizi yazın. Vizyon panosu oluşturun. Hayallerinizi resimler ve kelimelerle görselleştirin. Haftada bir kontrol edin. Şükran listesi yazın. Üç şey için şükredin. Pozitif kalın. Yeni bir ritüel başlatın. Her sabah affirmations yapın. Yaratıcılığım parlıyor. Hedeflerime ulaşıyorum deyin. Aşkta Eylül, özgürlük ve romantizm ayı. Venüs-Neptün karşıtlığı romantik hayalleri güçlendiriyor. İlişkisi olan kovalar, partnerinizle bağ kurun. Duygularınızı paylaşın. Özgün bir akşam planlayın. Yıldızların altında sohbet edin. Yaratıcı jestler yapın. Bekar kovalar, özgür çekiciliğiniz parlıyor. Sosyal ortamlara girin. Yeni biriyle tanışın. Kahve içmeye davet edin. Neptün'ün sisli etkisiyle hayallere kapılmayın. Gerçekçi olun. Net iletişim kurun. Sabırlı davranın. Acele kararlar almayın.
Venüs'ün Başak'taki hareketi ilişkilerde pratikliği vurguluyor. Partnerle ortak hedef koyun. Birlikte bir hobi deneyin. Sanat etkinliğine katılın. Yeni bir yer keşfedin. Ay sonunda Mars enerjinizi artırıyor. Özgür olun, sakin kalın. Pembe kuvars taşıyla meditasyon yapın. Kalbinizi açın. Aşk enerjisini çağırın. Günde beş dakika sevgi afirmasyonu yapın. Kalbim sevgiyle dolu deyin. Partnerle küçük bir macera planlayın. Birlikte yürüyüş yapın. Şehirde gezinin. Duygu günlüğü tutun. Her akşam hislerinizi yazın. Sevdiklerinize mektup yazın. Aşkta samimi olun. Kalbinizi özgürce açın. Romantik bir akşam planlayın. Birlikte yemek yapın. Dans edin. Aşkta neyi değiştirmek istiyorsunuz? Partnerinizle hangi anıyı yaratmak istiyorsunuz? Kariyerde yenilik zamanı. Başak'taki yeni ay, iş düzeninizi toparlamanızı istiyor. Masanızı düzenleyin. Görev listenizi güncelleyin. Ay-Merkür kavuşumu iletişim becerilerinizi parlatıyor. Toplantılarda fikir sunun. Sunumlar için hazırlıklı olun. Detaylara dikkat edin. Hatalardan kaçının. Ay-Plüton üçgeni dönüşüm fırsatları getiriyor. Yeni proje üstlenin. Yaratıcılığınızı kullanın. Finansta temkinli olun. Bütçenizi gözden geçirin. Gereksiz harcamalara kaçının. Lüks harcamalara yönelmeyin. Planlı olun. Yatırım yapmadan önce araştırma yapın. Birikim için hedef koyun. Küçük adımlarla ilerleyin. Ay sonunda Mars iş hedeflerinize enerji katıyor. Çalışma masanıza sitrin taşı koyun. Bolluk enerjisini çekin. Her sabah başarı afirmasyonları yapın. Hedeflerime ulaşıyorum deyin. Her hafta bir hedef tamamlayın. Küçük zaferleri kutlayın. Kahve molası verin. Finansal hedeflerinizi yazın. Aylık bütçe planı yapın. İlerlemeyi takip edin. Yeni bir beceri öğrenin. Kariyer hedeflerinizi yazın. Hangi projeyi tamamlamak istiyorsunuz? Bir sunum hazırlayın. Tekiminizle paylaşın. Kariyerde nasıl parlayacaksınız? Sağlık için hareketli bir ay. Başak enerjisi sağlıklı rutinler oluşturmanızı teşvik ediyor. Düzenli egzersiz yapın, yürüyüş yapın, yoga deneyin, teze sebzeler tüketin, şekerden uzak durun. Ay-Merkür kavuşumu zihinsel sağlığınızı güçlendiriyor. Meditasyon yapın, nefes egzersizleriyle rahatlayın, eski alışkanlıkları bırakın, daha fazla su için, parkta yürüyün, bisiklet sürün, stresi müzikle atın, ilham verici bir albüm dinleyin, kendinize zaman ayırın, doğa gezisi planlayın. Ay-Plüton üçgeni zihinsel dönüşüm sunuyor. Kötü bir alışkanlığı bırakın, yeni bir sağlık rutini başlatın. Ametist taşıyla meditasyon yapın. Zihninizi sakinleştirin. Günde on dakika nefes çalışması yapın. Haftada bir doğada yürüyün. Enerjinizi yenileyin. Gökyüzünü izleyin. Sağlık günlüğü tutun. Yediklerinizi not edin. Egzersizlerinizi yazın. Yeni bir spor deneyin. Zihinsel sağlığınızı güçlendirin. Stresi meditasyonla atın. Sağlığınız için hangi adımı atacaksınız?
Yeni bir rutin nasıl oluşturacaksınız? Sosyal hayatınızda özgür olun. Yeni ay çevre düzenlemenizi teşvik ediyor. Arkadaşlarla bağ kurun. İlham verici buluşmalar yapın. Ay Merkür kavuşumu iletişimde net olmanızı sağlıyor. Fikirlerinizi paylaşın. Yeni bağlar kurun. Sosyal medyada ilham verici paylaşımlar yapın. Kişisel gelişim için ideal ay. Yeni beceri öğrenin. Kursa katılın. Kitap okuyun. Ay-Plüton üçgeni içsel gücünüzü ortaya çıkarıyor. Hayallerinizi yazın. Konfor alanınızdan çıkın. Yeni deneyim yaşayın. Ay sonunda Mars enerjinizi artırıyor. Yeni bir hobi deneyin. Vizyon panosu yapın. Yenilik hayallerinizi görselleştirin. Her hafta kontrol edin. Her gün şükran listesi yazın. Pozitif kalın. Üç şey için şükredin. Yeni bir dil öğrenin. Yaratıcı bir proje başlatın. Günlük yazın. Yeni bir hobi deneyin. Teknolojiyle uğraşın. Fotoğraf çekin. Sosyal hayatta kiminle bağ kuracaksınız? Hangi yeni deneyimi yaşayacaksınız? Kendinizi şımartmayı unutmayın. Haftada bir mola verin. Kahve için, film izleyin, doğada yürüyün. Her başarıyı kutlayın. Yeni defter alın. Hayallerinizi yazın. Şanslı renk elektrik mavisi. Şanslı sayı on bir. Ayın mottosu: yenilikle başlayın, disiplinle bitirin. Günlük yorumlar için YouTube Shorts videolarımızı takip edin. Her gün yeni bir ilham alın. Abone olun, yorumlarda buluşalım. Bu ay neler yapmayı hedefliyorsunuz kovalar?